Aselsan ve Roketsan işbirliğiyle yürütülen Portatif Hava Savunma Füze Sistemi Projesi PORSAV kapsamında teslimat faaliyetlerinin kısa süre içerisinde başlaması planlanıyor. Konuyla ilgili olarak geçtiğimiz gün sektör dergileriyle Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan canlı yayın esnasında Profesör Doktor İsmail Demir, omuzdan atılan hava savunma füzesi ihtiyacı kapsamında başlatılan porsav projesinde teslimatların yakın olduğunu açıkladı. Porsav, Portatif Savunma, Savunma Sanayi Başkanlığı, SSB, himayelerinde ve Aselsan ile Roketsan işbirliğiyle, Hisar ve Stinger projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen çok alçak irtifa hava savunma füzesidir. Omuzdan atılan hava savunma füzesi MANPADS olarak da adlandırabileceğimiz porsav füzesi, Türk Silahlı Kuvvetleri, TSK, envanterinde de çok sayıda bulunan FIM-92 Stinger MANPADS'lerin yerini alacaktır. Sistem, FIM-92 Stinger'a göre irtifa, menzil ve güdüm açısından çok daha gelişmiş olacaktır. Porsav, yerli MANPADS, Hisar Portatif ve Milli Portatif Hava Savunma Füzesi olarak da adlandırılmaktadır. Hali hazırda test faaliyetleri devam etmektedir. Kaideye monteli sistemler ve taarruz helikopterleri tarafından da kullanabilecek olan porsav füzesinin, 4 km irtifa ve 6 km artı menzil değerlerine kadar hava araçlarına etkili olması planlanmaktadır. Porsav'ın en büyük üstünlüğü, Stinger füzesinde de kullanılan kızılötesi, IR, arayıcı başlık yerine görüntüleyici kızılötesi, IIR, arayıcı başlık kullanacak olmasıdır. IR güdümlü füzeler, yüksek ısı yayan bölgeye odaklandığı için, flare olarak adlandırılan karşı tedbir sistemleri tarafından kolaylıkla aldatılabilmektedirler. IIR güdümlü füzeler ise, görüntüleyici sistemi sayesinde hedefin bütününe kilitlendiği için, karşı tedbir sistemleri tarafından aldatılmaları oldukça zordur. Porsav füzesinde, Hisar projesinde kullanılan IIR başlığa benzer bir IIR başlığın kullanılacağı tahmin edilmektedir.